Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İsviçre'den sizlere kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün pazar, günlerden pazar, daha erken, insanlar daha uyuyor. Murat Bozdoğan tabii ki yollarda. Fazla insanlar olmadı mı da daha iyi. Yani ne kadar erken çıkarsam daha da iyi. Hava da güzel arkadaşlar. Bakın şöyle size gökyüzünü de göstereyim. Bugün şansımız var. Nereye geldim? Araba satış yerine geldim arkadaşlar. Burada Seat'lar var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane Seat var. Hepsi yeni bunların. Burada bir tane Suzuki var. Ee, ileride, ileride bakın kırmızı Skoda var, Volvo'lar var. Bunların hepsine bakacağız. Ee, o karşıdaki arabalar kullanılmış, biraz kullanılmış ama yeni sayılır. Biraz tuzlu onlar. E, fiyatları da tabii ona göre ama yeni araba sayılır. Onların fiyatlarına şimdi biraz sonra da bakacağız arkadaşlar. E, burada bakın e, genç işi dört kapılı beş tane Seat Ibiza var. Biliyorsunuz e, bütün dünyada araba kıtlığı başladı. Neden yeni araba gelmiyor? Herhalde bu adam şanslıydı. beş tane yeni gelmiş buraya. Geçen hafta bunlar yoktu. Herhalde Perşembe, Cuma gelmiştir. Çünkü çarşamba günü buradan geçtim. Şöyle şuradan geçtim böyle. Bu arabalara baktım burada. Bunlar daha yoktu. Yeni gelmiş herhalde. Şansı varmış ve e, alacak insanlar da güle güle kullanır inşallah. Fiyatları hepsi aynı. Hepsi aynı model. Ona da baktım. E, Seat Ibiza bunlar. bin beş yüz motor. E, işte bir sürü özellikleri de var içinde. Yeni fiyatı otuz dört bin yedi yüz kilometre. on kilometrede yani yeni. Leasing de yapabilirsin diyor. E, otomat yedi vites diyor. yüzde on yedi ucuzluk yapmış. Şimdi yirmi sekiz bin dokuz yüz franka veriyorlar bu arabayı. Arabayı, arabaları hepsi aynı fiyat. Hepsi aynı tip. Hepsi aynı model. Bunlara baktım. İsterseniz şöyle içine de bir göstereyim. E, güzel, güzel araba, ufak araba. E, motoru bin beş yüz motor. E, Seat'lar tabii ki tutuluyor. Burada İsviçre'de çok tutuluyorlar. Ee, bunun P S'i kaç acaba ya? P S'i yazmıyor. Bunu yazmamış. Her neyse herhalde yüz yirmi yüz otuz P S vardır. Bilen yazabilir bana yorumlarda. Ve şu Suzuki'ye bakalım. Tabii bu da zevk meselesi. Ben şahsen bunu almam, hoşuma gitmiyor ama tabii zevk meselesi. Bakın yukarıda radarları da var. Ee, neyi seyrediyorsa artık bilmiyorum. Bu araba Suzuki, e, inceleyelim bakalım. Ignis bin iki yüz motor, hibrit diyor. dört kere dört çekiş varmış. Yani dağlık yerlerde kullanmak için süper. Yeni on kilometrede. E, vitesli. İçini şöyle gösterebileceğiz mi? Hiç gözükmüyor ya. Şöyle buradan.
Arkadaşlar burada kağıt var. Onun için içini gösteremeyeceğim. Öbür taraftan gösteririm. Bu araba yirmi beş bin yüz seksenden yüzde on bir ucuzluk yapmış. yirmi iki bin altı yüz frankı düşürmüş bu arabayı. Şöyle şu arabaları bir de arkadan da gösterelim. Seat'ları da arkadan da gösterelim. Şu Suzuki'nin isterseniz öbür tarafına da bir geçelim. Ve içinden çekelim. Suzuki, ben de merak ediyorum. İçi bunun nasıl gözüküyor acaba? Şimdi oldu mu? Oldu. Evet, alarm lambası da yanıyor orada. Vitesli, elle vites değiştireceksin. Hadi gelin hiç e, vakit kaybetmeden şuradaki arabalara da bakalım. Burada bir kamp arabası da var. Bunda numara yok. Satılık mı acaba belli değil. Belki de burada duruyor böyle yani. Satılık değil herhalde. Çünkü üstünde fiyat miyat yok. Vinyet de var otoban için. Karavan sevenler. Burada Skoda Kodiaq. Güzel bir sıla yolu arabası. Bakın bunların hepsi sıla yolu için birebir yani. Sıla yolu için bunlar birebir arkadaşlar. Aa, bu da yeni ya. Bunların hepsi yeni arkadaşlar. Ben yanlış bakmışım. Kodiaq iki bin T D I Sportline D S G on kilometrede otomat yedi vites altmış beş binden elli dört bin beş yüze düşmüş. Kodiaq buyurun. Ee, Skoda sevenler. Arkadaşlar Skoda'nın iyi tarafı aldığınız zaman e, değer kaybetmiyor. İsviçre'de arabalar çok değer kaybediyor. Bir iki sene içerisinde yüz bine aldıysanız değeri elli bine düşüyor. İsviçre'de maalesef böyle yani. Araba kanunu böyle. Türkiye gibi değil. Türkiye'de aldığın zaman e, her şeye zam geliyor. Arabana da zam geliyor. Değer kaybetmiyor Türkiye'de. E, Seat Alhambra bir Seat'ta. E, şu Skoda'nın içine de bir bakalım değil mi arkadaşlar? Yani göstermişken dört dörtlük gösterelim. Güzel araba, hoşuma gitti. Alır mıyım? Alabilirim tabii ki. Seat Alhambra'ya da bakalım. Jantları da güzel. Bunun da güzel. Bu da güzel, bu da güzel. Evet. Seat Alhambra. Bunun da içine bir bakalım. Ondan sonra bu arabayı da inceleyelim. Ya bu arabalar yeniymiş. Ben bunları kullanılmış zannediyordum ya. Arkadaşlar on kilometrede bakın Seat Alhambra bin dört yüz T S I F R Line D S G. İçinde bu özellikler var. Bakın ksenon lambası bilmem ne, navigasyon, zart zurt.
E, filan fincan hepsi içinde. Yeni parası elli sekiz bin, yüzde on dokuz indirim yapmışlar. Neden indirim yapmışlar bilmiyorum. kırk altı bin dokuz yüz frank. Araba kıtlığı var herhalde. Adam diyor ben diyor satayım diyor. Satılmış satılmıştır diyor. Evet, hemen ondan sonra hemen iki tane canavar gibi Volvo X C altmış arkadaşlar. Yani bununla Türkiye'ye gitmeyeceksin de neyle gideceksin? Bu arabaya yol mu dayanır ya? Ta karşıda beyaz bir tane var. Ona da bakacağız şimdi. Volvo. Buyurun. Volvo. İçi de Volvo. İç görünüşü de Volvo. Volvo sevenler. Volvo sevenler. Size özel çekim yapıyorum. Buyurun. Önden görünüşü böyle. Jantlar da konuşuyor. Gelin şunun fiyatına bir bakalım ya. Heh, bu kullanılmış. Bu kullanılmış. Ee, içindeki özellikler üç yüz altmış kamera var. üç yüz altmış kamera dedim mi? Şu, e, şurada da kamera var bakın. Burada da kamera var. Arkadaşlar bu araba yirmi iki bin üç yüz kilometrede. Volvo X C altmış B beş e, M H R Design A W D Diesel iki yüz otuz beş P S'miş. yirmi iki bin üç yüz kilometrede leasing yapılıyor herhalde. seksen dört bin yedi yüz on frank yenisi. E, yüzde otuz iki düşmüş, elli yedi bin beş yüze veriyor. Yalnız hangi seneden onu yazmamış amcam, herhalde yeni yirmi bir olması lazım. Bilmiyorum. Burada bir X C altmış daha var. Gelin buna da bir bakalım. Bunun içi de herhalde aynıdır. Evet, içi de aynı. Sonra buna geleceğiz arkadaşlar. Bu tam genç işi. Geleceğiz. Şimdi ona da geleceğiz. Bu araba da kullanılmış. E, Volvo X C altmış B beş M H Inscription A W D dizel mazotlu iki yüz otuz beş P S. Ee, içinde şu özellikler var. Bunun burada kamerası var mı? Aynanın altında yok. Bakın bunda yok. Bunda o özellik yok. on yedi bin yüz kilometrede, seksen üç bin yenisi, yüzde otuz üç indirim yapmış, elli beş bin sekiz yüz frank arkadaşlar. Evet, geldik bu canavara, Cupra, tam bu genç işi. Arkadaşlar şunun görünüşüne bakın ya. Üf. Bu, buna bastın mı, gaza bastın mı gider abicim bu. Uçar bu, uçar uçar. Cupra. Geçen de birisi ya, yazmıştı. Abi İsviçreliler Cupra'dan başka kullanmıyorlar mı? Vallahi ben de bilmiyorum kardeşim, kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı?
İçi böyle bunun. Çok güzel. Hoşuma gitti. Ee, bu da kullanılmış. Cupra Formentor diyor. iki bin T S I V Z dört Drive D S G Panorama. Yani üstü şöyle açılıyor. İçinde şu özellikler var. Alarmı da var kimse çalmasın diye. Onu çalmak istediler mi? Çalarlar. Hiç merak etmeyin siz. sekiz bin yedi yüz kilometrede altmış bin sekiz yüz elli frank yenisi. kırk altı bin beş yüz frank şimdi istiyorlar. Evet arkadaşlar, Audi sever misiniz? Audi. Yalnız bu arabanın egzozu yok. Bu arabanın egzozu yok arkadaşlar. Bu elektrikli e-tron yazıyor bakın. Bu elektrikli arabalar ne bileyim benim hoşuma gitmeye başladı. Audi olsun, Mercedes olsun, B M W olsun. Bakıyorum yani öbür arabalara. Onlardan bir eksiği yok kardeşim ya. Gerçekten ya. Biraz önü başka çünkü e, soğutması gerekmiyor. E, bir sürü radarlar, madarlar var. Şunu bir inceleyelim. İçine de bakacağız bir dakika. Audi e-tron, dondum ya, soğuk hava. Audi e-tron Sportback elli beş S-Line Black Edition dört yüz beş P S on üç bin sekiz yüz kilometrede leasing oluyordur. Ee, Şubat'ın iki bin yirmi ikide numara takılmış ilk sefer arkadaşlar. Şu özellikler var. İsterseniz burada siz stop yapın. Hepsini aşağı kadar okuyabilirsiniz. Ben yani üşüdüm. Başladım titreme. Uy. Fiyatını da söyleyeceğim bir dakika. Arkadaşlar bu elektrikli arabalarda vites yok galiba. Tek vites gidiyor bunlar. Ee, on üç bin sekiz yüz kilometrede yüz yirmi altı bin beş yüz elli frankmış. Bakın ne kadar değer kaybediyor. Daha yeni yani bu araba. Bu senenin Şubat ayında e, ilk sefer takılıyor. yetmiş sekiz bin sekiz yüze düşmüş. yüz yirmi altı binden. Beni Türkiye'den seyredenler, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İyi mi? Bu böyle iyi mi? Kötü mü? Siz ne diyorsunuz? Yani şimdi sen bu arabayı aldın satıyorsun, çok değer kaybediyor. Ama sen bu arabayı almak istiyorsun, çok büyük avantajın var. Çünkü araba yeni sayılır. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bana yazarsanız düşündüğünüz, yani iyi mi, kötü mü? E, Türkiye'de şimdi bu araba olacak, araba olacak yüz yirmi altı binse, yani ne bileyim iki yüz binden aşağı vermez sana bu arabayı. Çünkü vergisi mergisi ona göre. Bu fiyatın içinde arkadaşlar vergi de var. Garga da yukarıda ötüyor. Garga vak vak yapıyor.
Vay be, Audi'ye bak be. Pam pam yaptı geçerken. Evet arkadaşlar, gördünüz, arabaları da gördünüz. Kendimi de bir göstereyim dur. Dün e, birisi yazmış abi kendini göstermedin diye. Ya beni görmeseniz de olur. Ben artık ihtiyarlamaya başladım. Murat Bozdoğan'ın parlak seneleri geriler, gerilerde kaldı maalesef. <laughs> Evet. Bu görüntülerle böyle e, benim iş arabasına doğru yürüyeyim. Şimdi belki bazısı diyecek abi ya sen iş arabasını pazar günü kullanıyorsun, serbest mi? Arkadaşlar e, ayda iki yüz elli kilometre yapmam serbest. Bu kontrol edilmiyor zaten. Ama şimdi ben buradan e, diyeyim ki zaten yurt dışına gidemiyorum. Arabanın içinde elektronik eşyalar var. Ama İtalya tarafına gideceğim, e, İsviçre. Bize uzak. O zaman ne, ne yapıyoruz? Adam gibi mazotumuzu kendimiz dolduruyoruz. Yani onu kontrol de etmiyorlar. E, sene sonunda kilometreyi veriyoruz. Aldığımız mazota göre aşağı yukarı hesaplıyorlar. Doğru doğru olabilir mi yani? E, bunu hesaplıyorlar. Yaptığımız işe göre artık nasıl kontrol ediyorlar bilmiyorum. Ama kullanma iki yüz elli kilometre serbest. Ama ben cumartesi günü bir e, binersem yani ya bir alışverişe giderim yakına. E, pazar günü de böyle işte on on beş kilometre uzaklıkta bir yere gelirim. Sonunda günün sonunda hesapladınız mı o iki yüz elli kilometreyi zaten yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle size elveda demek istiyorum. Çok soğuk ya. Ee, hayırlı pazarlar. Kendinize dikkat edin. Ben de hasta olmadan arabaya bineyim. Gerçekten soğuk, çok soğuk. Siz keyif yapın. Çayınızı için, kahvenizi için videolarıma bakın, like verin. Abone olmadıysanız tabii abone olursanız memnun olurum. Gerçekten sevinirim, gurur duyarım. Bana enerji vermiş olursunuz. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.